Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Âdem Aleyhisselam ile Havva'nın cennetten kovulmalarında Havva'yı suçlu görmek Yahudiliğe ait bir inançtır. Hıristiyanlar asli günah olarak nitelendikleri bu olayda Âdem Aleyhisselam ile Havva'yı ortak suçlu kabul ederler. Onların çocukları olduğumuz için tüm insanların da bu suçun günahıyla günahkâr olduğu doğduklarına inanırlar. Yahudililerse Havva'yı suçlu kabul eder. Kilisenin tarihindeki utançlardan birisi de cadı avıdır. Tevrat'ta Mısır'dan çıkış 22. bölüm 18. cümledeki büyücü kadını yaşatmayacaksınız emrini uyguluyoruz diyerek 1480 ile 1750 yılları arasında cadı denilerek çoğunluğu kadın olan 60 bin kişiyi vahşice öldürdüler. Kadınların büyük çoğunlukta olmasının nedeni Havva'nın cennetteyken yasaklı meyveyi yemeye teşvik etmesiydi. Rab Tanrı'nın yarattığı yabanın hayvanların en kurnazı yılandı. Yılan kadına Tanrı gerçekten bahçedeki ağaçların hiçbirinin meyvesini yemeyin dedi mi diye sordu. Kadın bahçedeki ağaçların meyvelerinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Ama Tanrı bahçenin ortasındaki ağacın meyvesini yemeyin, ona dokunmayın yoksa ölürüz dedi. Yılan kesinlikle ölmezsiniz dedi. Çünkü Tanrı biliyor ki o ağacın meyvesini yediğinizde gözleriniz açılacak, iyi kötüyü bilerek Tanrı gibi olacaksınız. Kadın ağacın güzel meyvesini yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü. Meyveyi koparıp yedi. Yanındaki kocasına verdi. O da yedi. İkisinin de gözleri açıldı. Çıplak olduklarını anladılar. Bu yüzden incir yaprakları dikip kendine önlük yaptılar. Derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. Ondan kaçıp ağaçların arasına gizlendiler. Rab Tanrı Adem'e neredesin diye seslendi. Âdem bahçede sesini duyunca korktum çünkü çıplaktım, bu yüzden gizlendim dedi. Rab Tanrı çıplak olduğunu sana kim söyledi diye sordu. Sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan mı yedin? Âdem yanıma koyduğun kadın ağacın meyvesini bana verdi, ben de yedim diye yanıtladı. Rab Tanrı kadına nedir bu yaptığın diye sordu. Kadın yılan beni aldattı o yüzden yedim diye karşılık verdi. Tevrat'ta Yaratılış 3. bölüm 1 ve 13. cümleler arası. İslam'da ne Hristiyanlıkta olduğu gibi nesilden nesile geçen asli günah ne de ilk hatanın suçlusunun Havva olduğu inancı vardır. İslam'a göre Âdem Aleyhisselam ve Havva birlikte suç işlemişlerdir. Hatta bu suçta Âdem Aleyhisselam biraz daha öne çıkar. Allah onların hatayı birlikte işlediklerini haber veriyor. Şeytan oradan onların ayağını kaydırdı da bulundukları yerden onları çıkardı. Bakara Suresi 36. ayet.
Şeytan ikisini birlikte kandırmıştır. Derken şeytan kapalı olan avret yerlerini birbirine göstermek için onlara fısıldayıp kafalarını karıştırdı ve Rabbiniz size bu ağacı sırf melek olursunuz veya ebedi yaşayanlardan olursunuz diye yasakladı dedi. Araf suresi 20. ayet. Hatayı ikisi birlikte işledikleri için tevbeyi birlikte ettiler. Eğer suçlu Havva olsaydı Âdem Aleyhisselam'ın tevbe etmesi gerekmezdi. Dediler ki ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Araf suresi 23. ayet. Allah Âdem Aleyhisselam'ı unutarak hata ettiğini haber veriyor. Biz daha önce Adem'den söz almıştık. Fakat o unuttu. Biz onda yeterli bir kararlılık görmedik. Taha suresi 115. ayet. Ayrıca şeytanın Âdem Aleyhisselam'ın aklını karıştırdığını bildiriyor. Derken şeytan şöyle diyerek onun kafasını karıştırdı. Ey Âdem! Sana sonsuzluk ağacının ve son bulmayacak bir hükümranlığın yolunu göstereyim mi? Taha suresi 120. ayet. Sadece Havva'ya özel ayetler yok. Ama sadece Âdem Aleyhisselam'ın hata ettiğini belirten ayetler. Bu da muhtemelen Âdem Aleyhisselam erkek olarak ailenin reisi olduğu için onun sorumluluğunun gereğini yapmakta hata etmesinden dolayıdır. Âdem Aleyhisselam ve Havva'nın şeytanın vesvesesine kapılıp Allah'ın yasağını çiğnemeleri kadar kader planında bir bölümdür. Allah istemese de böyle bir şey yaşanmazdı. Bize düşen suç aramak değil, o hata ile başlayan imtihana doğru yapmaktır. Velhamdülillah.